Sırada Kosovalı şair Fikri Şişko ile gerçekleştirdiğimiz söyleşi var. Bugüne kadar 4 kitabı yayınlanan şair, geleneklerin yeni nesillere aktarılması için uğraş veren isimlerden. Son günlerde çocuklar için hikaye kitabı hazırlığındaki Kosovalı şair, yerel edebiyata gönül veren bir isim.
Kosova, asırlık gelenek ve göreneklerin temsilcisi olan Balkan ülkelerinin başında yer alıyor. Yüzyıllardır özellikle yerli edebiyata katkı sunan Kosovalı yazarlar da asırlık geleneklerin bekçileri kabul ediliyor. Hem Kosovalı yazarlar hem de şairler eserlerinde ülke gelenek ve göreneklerinden bahsederek bu mirasın gelecek nesillere aktarılmasını hedefliyor. İşte o isimlerden biri Kosovalı şair Fikri Şişko. Şiir yazmaya çocuk yaşlarda başlayan Şişko'nun Kosova'nın gelenek ve göreneklerini konu aldığı 4 kitabı bulunuyor. Şimdiye kadar onlarca şiire imza atan yazar Fikri Şişko'nun eserleri sadece Balkanlarda değil, Türkiye başta olmak üzere birçok yurt dışı ülkelerinin dergilerinde de yayınlanıyor. Şişko eserleriyle çocukları ve öğrencileri bilgilendirmeyi de hedefliyor.
En çok öğrencilere adanmış hikayeler. Mesela taşla sohbet, ağaçla sohbet, suyla sohbet. İşte mesela o hikayede suyla sohbet, orada anlatıyorum su nedir? Nasıl oluşur? Bütün suyun hakkında bilgiler. İşte öğrenciler okudukça aynı zamanda bilgin ediniyorlar su nedir? Ne demektir varlığımız için.
Kosova yerli edebiyatının yeterince tanıtılmadığını düşünen Fikri Şişko, hem ülke edebiyatçılarının hem de yazarların çalışması gerektiğini düşünüyor. Yerli edebiyatın gelecek nesillere aktarılması dahilinde gelenek ve göreneklerin yaşatılacağının altını çizen Şişko, yetişen nesil bir ülkenin geleceğidir diyor.
Bir toplumun ya da bir milletin edebiyatı varsa onun kimliği de vardır. Eğer bir toplumun, bir milletin edebiyatı yoksa onun kimliği yoktur. Başkalarının, başka toplumlarının edebiyatına muhtaç kalırlar. Ama maalesef başka toplumun edebiyatı onların hislerini, onların duygularını anlatır. Bizim duygularımızı, bizim isteklerimizi, beklediklerimizi ve diğer şeyleri, gelenek, göreneklerini anlatmak için kendimizin edebiyatını yaratmak mecburiyetindeyiz. O zaman kimliğimiz de vardır.
İlk kitabını 1980'de Filigran ismiyle yayınlayan Fikri Şişko, gelenek ve göreneklerin tanıtılmasına dair eserlerine yenilerini eklemek için hazırlanıyor.